Emir kardeşimle oynadık. Mortis bir kullanıcı adıyla Brawl Stars'ta. Abi adam efsane. Abi adam efsane. Bir Crow var. Görüyorsunuz dostlar. Bu Crow'la efsaneler yaptı adam. Buyurun izleyelim. Herkese Simurg Oyunda kanalından merhaba dostlar. Mortis ya Emir kardeşim benimle oyna dedi. Benimle oyna serisinden birini çekiyoruz. Çift hesaplaşma oynayacağız. Ben Emir kardeşimin peşinde dolanacağım. Yönet, şu anda oyunu yöneten Emir kardeşim olacak. Saklanacaksa saklanacağım. Saldıracaksa saldıracağım. Kutulara gidiyoruz hemen. Hemen ulan böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hemen geliyorum abi. Takipteyim. Takipteyim. Ortaya dalacağız. Şöyle bir yoklayalım. Şöyle bir yoklayalım. Kimse var mı? Şuradan kaçırabilirsem bir şeyler kaçırmam lazım. Abi bir yük daha aldım. Hemen takip ediyorum seni. Şu yükü de alırız bence. Oh, Mortis geldi. Mortis geldi. Kaçamadım abi. Oo. Abi son anda kaçtım var ya. Bir nefes almam lazım şurada. Çok çok sıkıntılı bir durumdayım. Şurada bir nefes almam lazım. Abi dur. Geliyor. İksiri alalım. İksiri alalım. İksiri alalım abi. Aldık. Şu anda takip ediyorum. Şu anda takip ediyorum kardeşimi. Emir kardeşimle oynuyoruz. Siz de sizinle oynayıp videosunu yayınlamamı istiyorsanız, istiyorsanız eğer videosunu yayınlamamı, ee, bu videonun altına benimle oyna yazın. Sizinle de maçlarımızı çekelim. O Mortis, Mortis çok sağlam girdi abi. Bakıyorum, bakıyorum. on bir saniye dayan kardeşim. O felaket oynuyor. Emir kardeşim. Emir kardeşim efsanesin. Emir kardeşim efsanesin. Efsanesin kardeşim. Seninle oynamaktan onur duydum. Gerçekten efsane oynuyorsun kardeşim. Mortis ismiyle oynuyordu gördünüz. Kanalımızın abonelerinden. Harika bir maç oldu. Harika bir maç oldu. Enfesti. Mortis ismiyle gördüğünüz kardeşim Emir kardeşim Simurg Oyunda kanalının abonelerinden Benimle Oyna serisinden birini çektik. Arkadaşlar Mortis'le oynuyoruz. Simurg Oyunda kanalının abonelerinden. Benden Surge almamı istedi. Surge. Surge'de çok oynamadım. İnşallah İnşallah yanına uyum sağlayabilirim. Ee, Mortis yani Emir kardeşim nasıl isterse ben öyle oynayacağım. Onu takip edeceğim. sekiz biti aldı o da. Hazırım dedi. Ben de hazırım. Benimle Oyna serisinden birini çekiyoruz Emir kardeşimle.
Emir kardeşim nereye giderse ben oraya. BenimleOyna serisinden birini çekiyoruz. Of abi çok sağlam vurduk. Şu Mortis'i yakalamamız lazım. Mortis'i indirmemiz lazım abi. Mortis'i indirmemiz lazım. İlerliyorum. Oo. Abi, abi dikkat, abi dikkat, abi dikkat, canım yok. Canım yok, dikkat et. Öf. Öf be, çok pis vurdular beni. Şimdi toparlandım ve kardeşime yardıma gidiyorum hemen. Emir kardeşimle oynuyoruz. Abi sniper'cı var orada bir tane. Bir tane Piper var. Şimdi şu Piper'a dalıyoruz. Piper'a dalacağız. Piper'a dalacağız. Of, güzel, güzel, güzel Emir kardeşim, harikasın. Harikasın Emir kardeşim. Ben takip ediyorum. Abi çok hızlı oynuyorsun kardeşim. Helal olsun sana. Tam aksiyon adamısın. Şöyle bir dalalım. Oo, oo, oo. Abi öldüm ama. Öldüm ama hesaplaşmaya kaldık. Emir kardeşim mükemmel oynuyor. Emir kardeşim helal olsun. Oo doğdum. Ben mi? Yok, bir daha doğdum. Yıldız gücü bu. Kardeşimin yıldız gücü de varmış. Helal olsun. Kısmetine bir kutu geldi. Dur bakalım kutudan ne çıkacak. Emir kardeşimin kısmetine. Hadi bir karakter. Karakter alıp çıkacağını zannetmiyorum. Gerçi bir süredir kırk dokuz altında altın bile olsa karakter çıkmıyor. Emir kardeşimle oynuyoruz. Ben Mecha Şövalye Surge. Öf kardeşim, o nasıl bir kostüm? O nasıl bir kostüm kardeşim? Adamdaki Crow'a bak ya. Benim idol hesabım oldun şu anda var ya. Kardeşim ben hazırım. Çok güzel abi. Emir kardeşimle oynuyorum. Mortis bir kullanıcı adını alıyor. Efsane bir kostümü var. Crow'la oynuyor. Crow'la da böyle bir oynayış yok yani. Efsane oynuyor. Onu da söyleyeyim size. Abi bu ne? Yürüyemedik ya. Yürüyemedik. Şöyle gidiyorum yanına. Emir kardeşimi takip ediyorum. O nereye giderse ben oraya gideceğim abi. Şöyle bir ileriye doğru saldırayım mı? Oo abi sıkıntılı. Sıkıntılı, geriye kaç. Geriye kaç. Geriye kaç. Geriye kaç abi. Geriye kaç. Bir canımızı toplayalım. Crow'la oynuyor Emir kardeşim. Efsane bir kostümü var. Efsane Crow oynuyor. Şunu bak, bırakacağım ona abi. Bırakacağım ona. Al abi al. Hah. Şimdi abi ben peşindeyim. Emir kardeşimi takip etmeye çalışıyorum ama çok yavaş bu karakter be. Bu karakter çok yavaş abi. Öf, helal olsun be. Adam şov yapıyor beyler. Çek çek de bir ağzını burnunu dağıtalım senin, çek. Çek de bir ağzını burnunu dağıtalım, gel. Gelsene.
İçeriye dalalım. Hadi Allah ne verdiyse. Işıkları kapattık. Allah ne verdiyse daldık. Öf abi içerisi var ya. Savaş alanı. on bir yükümüz var. Efsaneyiz şu anda Emir kardeşimle. Müthiş bir video çekiyoruz. Emir kardeşimle müthiş bir video çekiyoruz. Ya abi nasıl olur? Bunlar da yüklenmiş. Hadi Emir kardeşim. sekiz saniye daha. Çok güzel. dört saniye. üç, iki, bir. Helal olsun Emir. Helal helal sana ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Adam Crow'un hakkını veriyor. Crow'un hakkını veriyor adam. Adam Crow'un hakkını veriyor. Adam vallahi Crow'un hakkını veriyor beyler. Çatır çatır Crow oynuyor Emir kardeşim. Helal olsun diyorum. Ben böyle bir şey görmedim. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir de var ya havaya uçabilseydim artık. Uçabilseydim. Video efsane olacaktı. Emir kardeşim çok teşekkür ediyorum sana. Büyük keyif aldım. Mortis bir ismiyle. Abi şu kostümün güzelliğine, şu asalete bak. Ben de Mecha Surge, onda Crow var. Abi müthiş bir görüntü. Bu güzel maç için teşekkür ediyorum. Siz de bu tarz efsane maçların gelmesini istiyorsanız BenimleOyna videolarının altına BenimleOyna yazın ve benimle irtibata geçin. Simurg Oyunda BenimleOyna serisinden bir seri çekiyoruz. Emir kardeşimle oynuyorum. Mortis bir kullanıcı adını kullanıyor Brawl Stars'ta. Leon var ama indiririz abi Leon'u. Leon'u indiririz. Bence Leon'u indiririz. Evet Emir kardeşim helal olsun. Helal olsun. Çok iyi oynadığını düşünüyorum. Yıldız gücü de var. Crow da var. Abi bir de efsane kostümü var. Adamın hesap yıkılıyor. Yıkılıyor. Bir yetişirsem var ya öf. Ulan be çok kötü yerde doğduk be. Mortis isimli Emir kardeşimle oynuyorum. Efsane oynuyor Emir kardeşim. BenimleOyna serisinden birini çekiyoruz. Siz de videonuz yayınlansın istiyorsanız, böyle efsane maçlar çekelim diyorsanız indireceğim seni. Seni indireceğim. Öf, kardeşimdeki kostüm var ya. Efsane. Emir kardeşimle beraber oynuyoruz. Siz de sizinle oynamamı istiyorsanız bana yazın. Şu ayıyı indiririz diye düşünüyorum. İndiririz bunu kardeşim. Ben nefes alacaktım ki olmadı. Emir kardeşim özür dilerim, benim hatam. İndiremedik.
Öf kardeşim helal olsun. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Abi adam efsane. Emir kardeşim çok iyi oynuyorsun. Gerçekten iyi oynuyorsun. Şu anda bastırıyorum ben oraya doğru. Of abi tek vurdu adam bana. Adam bana tek vurdu. Kardeşim helal olsun. sekiz saniye, yedi, altı, beş. Biraz sabret. Öf abi sabret. iki saniye, bir saniye hadi. Geliyor, geliyor. Yapıştır. Ulan şunu yakalayamadım ki. İşte bu. İşte bu. Abi bir nefes alalım. Bir nefes alalım. Helal olsun Emir kardeşime. Çok iyi idare ediyor oyunu. Emir kardeşime uyacağım. O ne yapıyorsa ben de berabere. Of abi indiriyorlar. Abi indiriyorlar. Kaç. Kaç. Aa! Emir kardeşim. Dikkat et Emir kardeşim. dokuz saniye. Hesaplaşmaya kalırsak iyi. Ben slogan olarak şunu şunu söylüyorum. İster noob ol, ister pro, ister şanslı ama sonuç itibariyle oyundan zevk almalı dostlar. Oyna, eğlen, keyif al. Ben Emir kardeşimle oynamaktan büyük keyif aldım. Siz de videolarınızın yayınlanmasını istiyorsanız kanalıma abone olup bu beni oyun, benimle oyna videolarının altına benimle oyna yazarsanız sizinle de iletişime geçer. Oyunlarımızı yayınlarım dostlar.
Okay.